Herkese merhaba. TYT'ye hazırlanan herkes için dil bilgisinin kalbi, hatta omurgası sayılan bir konuyu masaya yatırıyoruz. Sözcük türleri. Şunu en baştan söyleyeyim, bu konuyu tam anlamıyla oturtmadan sınavda ilerlemek gerçekten çok zor. Haydi gelin konuya harika bir benzetmeyle başlayalım. Dil bilgisi bilginizi böyle kat kat çıkacağınız sağlam bir bina gibi düşünün. İşte bugün o binanın depreme bile dayanıklı sarsılmaz temelini hep birlikte atacağız. İşte yol haritamız, yani binamızın mimari planı bu. Sizi adım adım temelden çatıya kadar götürecek ve sınavda puan kaybetmenizi engelleyecek şekilde her şeyi düşündük. Hazırsanız inşaata başlıyoruz.
Pekala, o zaman en temel soruyla en derinden başlayalım. Yahu bu sözcük türleri TYT puanımız için neden bu kadar önemli? Neden bu işin olmazsa olmazı? Çünkü arkadaşlar, bu konu diğer bütün dil bilgisi konularının kapısını açan bir anahtar gibi. Sözcük türlerine tam olarak hakim değilseniz cümleleri doğru analiz edemezsiniz. Sınav da sizden sürekli olarak tam da bu beceriyi istiyor.
Evet, inşaatın en kritik, en hayati kısmına geldik. Binamızı ayakta tutacak ana kolonlar. Yani dil bilgisinin en temel, en vazgeçilmez iki sözcük türü.
İlk ve en güçlü kolonumuz isimler. Onlar üzerine cümle kurduğumuz o sağlam zeminin ta kendisi. Yani hakkında konuştuğumuz her şey aslında bir isim. Ve bu isimler Ankara gibi tek ve özel olanlardan tutun da sevgi gibi soyut, elle tutamadığımız kavramlara kadar çok çeşitli şekillerde karşımıza çıkıyor.
Ve işte cümlenin motoru, enerji kaynağı, fiiller. Fiil yoksa cümle de yok. Bütün hareket, bütün aksiyon, her şey fiiller sayesinde var oluyor. Şimdi buraya çok dikkat. TYT'nin en sevdiği, en çok kurduğu tuzaklardan birine geldik. Fiilimsiler var ya, fiil gibi görünürler ama aslında kılık değiştirmiş isim, sıfat ya da zarflardır. Aman diyeyim, bu oyuna gelmeyin.
Tamamdır, temelimiz ve kolonlarımız artık sapasağlam. Şimdi binamıza biraz karakter, biraz estetik katma zamanı. Sıfatlar ve zarflarla duvarları öreceğiz, pencereleri takacağız.
Sıfatları binanın dış cephe rengi gibi düşünebilirsiniz. Her zaman bir ismin önüne gelip onun nasıl olduğunu, hangi durumda olduğunu bize anlatırlar.
Zarflar ise bambaşka bir iş yapar. Onlar eylemin nasıl yapıldığı ile ilgilenir. Yani sıfat bize kapının rengini söylerken zarf o kapının hızlıca mı yoksa yavaşça mı açıldığını anlatır. İşte aradaki fark bu kadar net.
Ve işte geldik en çok kafa karıştıran o meşhur yol ayrımına. Ama merak etmeyin, gelin bu ikilemi şimdi sonsuza dek ortadan kaldıralım.
Bu slide aslında bütün konuyu özetliyor. Bakın, ilk örnekte hızlı olan ne? Arabanın kendisi, yani bir isim. İkinci örnekte hızlı olan ne? Kullanma eylemi, yani bir fiil. İşin sırrı bu. Kelime kimi etkiliyor? Buna bakmanız yeterli.
Binamızın kaba inşaatı bitti sayılır. Şimdi sıra geldi duvarların arkasındaki o gizli ağlara. Yani cümleyi bir arada tutan ve ona hayat veren görünmez bağlantıları döşemeye. Zamirler cümlenin en pratik jokerleridir. Hani sürekli aynı ismi tekrar etmek istemeyiz ya, işte o zaman sahneye çıkıp o ismin yerini alırlar. Tıpkı bir yedek oyuncu gibi düşünebilirsiniz. İşte size bir altın kural daha. Şu kelimesi eğer bir ismin önündeyse onu işaret ettiği için sıfattır. Ama tek başına kalıp o ismin yerine geçmişse artık görevi değişir ve bir zamir olur. Bu kadar basit. Ve son olarak binanın su tesisatı ve elektrik kabloları, edatlar ve bağlaçlar. Edatı cümleden söküp atarsanız bütün anlam ilişkisi kopar, cümle çöker. Ama bağlacı çıkarırsanız sadece iki odayı birleştiren bir kapıyı kaldırmış gibi olursunuz, bina ayakta kalır.
Size bir TYT sırrı daha vereyim. Yalnız ya da ancak gibi kafa karıştırıcı kelimelerle karşılaştığınızda şu basit testi uygulayın. Yerine sadece getirebiliyorsanız o bir edattır. Yok eğer ama ya da fakat uyuyorsa o bir bağlaçtır. Bu taktik inanın bana asla şaşmaz.
Evet, binamızı tamamladık. Şimdi her şeyin sağlam olup olmadığını, kurallara uyup uymadığını görmek için müfettiş gibi son bir kontrol yapalım. Hem de gerçek bir TYT sorusuyla.
Soru karşımızda. Şıklara şöyle bir hızlıca göz gezdirin bakalım. Hangisi ben farklıyım diye bağırıyor sanki? Bir bakın.
Bakın, doğru soruyu sorduğumuz anda cevap nasıl da kendini ele veriyor. Nasıl davranırdı diye soruyoruz, aldığımız cevap iyi. Fiili nitelediği için bu bir zarftır. Diğer şıklara bakın, nasıl kadın, yaşlı kadın, nasıl insanlar, yalnız insanlar, hepsi bir ismi niteleyen sıfatlar.
İşte bu da sizin 4 adımlık savaş planınız. Hangi sözcük türü sorusu gelirse gelsin, bu stratejiyi izlerseniz doğru cevabı bulmamanız için hiçbir neden yok. Önce bağlam, sonra ilişki, sonra doğru soru ve son olarak da tuzaklara dikkat. Artık elinizde binanın mimari planı var, temeliniz de çok sağlam. Bu temel üzerine artık çok daha karmaşık, çok daha yüksek yapılar inşa edebilirsiniz. Şimdi kendinize şunu sorun. Bir sonraki deneme sınavında bu bilgileri nasıl kullanacağım?